Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere scalperları, scalping yapanları muazzam derecede mutlu edecek bir indikatör tanıtıyor olacağım. İndikatörümüz aslında daha önceden de vardı fakat şu anda kusursuz olarak güncellendi. Rocco indikatörü görmüş olduğunuz gibi al ve sat tuşlarıyla bizlere scalp anlamında ciddi anlamda yardımcı olacak bir indikatör. Şimdi bu indikatörün içerisinde ne var? Birazcık onlardan bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar normalde bizler ne yapıyorduk? Osilatör destekli herhangi bir indikatör yaptığımız zaman bunların alım ve satım değerlerini belirlemiş oluyorduk. Örnek veriyorum, RSI'yi 30 belirliyorduk. RSI 30 geldiği zaman alış işlemi yapıyordu bizlere. Fakat şöyle bir durum oluyordu. 30 işleminin altına inmeye devam ettikçe fiyat düştüğü için bizim almış olduğumuz nokta yukarıda kalıyordu. Bunu sadece RSI'den örneklendiriyorum arkadaşlar. Diğer osilatörlerden de aynı şekilde olduğu için hani basit olarak anlamanız açısından RSI'ye örnek verdim. Aşağı doğru düştükçe bizim alım noktamız yukarıda oluyordu. Bunu DCA olarak kullandığımız zaman da içeri daha fazla para soktuğumuz zaman işlemden çıkmamız zorlaşıyordu. ATR indikatörleri kullandığımız zaman, ATR'ye örnek bilmiyorsanız eğer süper trend indikatörleri de kullandığımız zaman şöyle bir problem oluyordu. Trend geçişler arasında ciddi derecede bizlere zarar veriyordu ve bu da yaptığımız bütün karların boşa gitmesine neden oluyordu arkadaşlar. O yüzden bu indikatörde bunların hiçbiri yok. Sizler için çok farklı bir metrik kullandım ve hepsini bu indikatörde birleştirdim. Ayrıca sizlerin işlemlerinizi rahat ve düzgün bir şekilde takip edebilmeniz için kar ve zarar label'ları da indikatörün içerisine ekledim. Şimdi indikatörün ayarlar bölümüne gelelim. Ayarlar bölümü çok basit arkadaşlar. Sinyal yoğunluk seviyemiz var. Info olarak da buraya verdim. Birinci seviyeden 5. seviyeye kadar istediğiniz bir sinyal aralığını seçebilirsiniz. Ben şu anda 2'de kullanıyorum. İsterseniz 1, azaldıkça bu arada sinyal artıyor. Sinyal seviyenizi buradan mesela örnek veriyorum. Şu anda 2'de, bunu ben buradan atıyorum 5 yaptığım zaman göreceksiniz sinyallerimizin sıklığı da ona göre, ona nazaran azalacaktır arkadaşlar. Garantici arkadaşlar bunu bu şekilde kullanabilir. Sinyallerin kalitesinde ne kadar kaliteli olduğunu görüyorsunuz. Repaint konusunda kesinlikle repaint yapmıyor arkadaşlar. Benim bu zamana kadar yapmış olduğum hiçbir indikatör repaint yapmıyor. Eğer repaint ile ilgili bir sorunuz olursa ben zaten ücretinizi seve seve geri iade ederim. Şimdi geri geldik buraya. Bu arada neden indikatör repaint yapmıyor onu da söyleyeyim. Şu şekilde bizler her çubuk kapanışında seçeneğini işaretlemiş olduğumuz için sinyalimiz sadece mum kapandıktan sonra geliyor arkadaşlar. Bu da zaten repaint'e herhangi bir ihtimal, imkan vermediğinden dolayı rahatlıkla işlemlerimizi yapabiliyoruz. Ayarlar bölümüne tekrar dönmek istiyorum. Stop loss ve take profit bölümlerimiz vardı, söylemiştim. Burada ben take profit'i 0.2 olarak ayarladım. Stop loss'u da 10 olarak ayarladım. Yani stop loss'u buradan devre dışı bırakmak istiyorum. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Hemen şu şekilde göstereyim.
İşlemler arasında ciddi derecede bekleme süreleri yok. Görmüş olduğunuz gibi burada long açmış, karımızı almışız, paşa paşa gelmişiz, hemen short açmışız. <laughs> Karımızı almışız, tekrar longa dönmüşüz arkadaşlar. Yani bunların arasında zaten ciddi zaman süreleri yok arkadaşlar. Görüyorsunuz en fazla şuradan %2'ye kadar çıkıyor ki burada zarar alamadığınız durumlarda vesairede ne şekilde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Onları da sizlere göstereceğim birazdan. Mesela hemen şöyle demişken önüme bir örnek geldi. Yani şu demek, bu sinyal yoğunluk ayarından bunun ayarını zaten yapabiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, long imlecimiz burada var arkadaşlar. Barın en üstünden alıyoruz çünkü alarmı kurarken ne demiştim arkadaşlar sizlere? Her çubuk kapanışını seçtiğimiz için barın en sonundan işaretimizi alıyoruz. Aşağı doğru geliyoruz ve buradan mesela bu işlemde yapmış olduğumuz stopu görüyoruz. 1.58'lik bir stop biz bu işlemden almışız. Peki bu ne demek? 1.58 stop alarak 0.2 işlem karları yaparak nasıl kar edeceğiz biz bu indikatörleri? Arkadaşlar çok basit. Görmüş olduğunuz gibi ekranımın tamamı şu anda zaten long TP olarak gözüküyor. Grafik dakikamız da 15 dakika. Bu 15 dakikalık grafiklerde 0.2 silkme payını her türlü alıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi şu an burada saymaya çalışsam ciddi derecede kar var. Grafiği hatta geri de doğru aldırayım. Geri doğru aldığımız zaman da görebilirsiniz ilerleme metriklerini. O yüzden kesinlikle kafanızda bir soru işareti olmasın. Şöyle daha da açayım hatta sinyallerin de nasıl işlediğini görebilirsiniz. Ekranı durdurarak da bakabilirsiniz. Bu tarz durumlarda şöyle söyleyeyim. Aşağı yukarı 12-13 işlemde bir defa denk gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Geldiğiniz zaman da etmiş olduğunuz stopların yüzdesi çok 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 düşük oluyor arkadaşlar. En fazla demin göstermiş olduğum grafikteki gibi bir stopla karşılaşabiliyorsunuz. İsterseniz farklı coinlerden de bir bakalım. Şöyle biraz daha aşağı mesela Ethereum var. Örnek veriyorum. Ethereum'a şöyle bir bakalım sizlerle beraber. Ethereum grafiğimizde de neler göreceğiz. Bu arada Bitcoin'de vesaire de kullanılabilir. Hacimli coinlerde kullanmanızı ben daha çok tavsiye ediyorum arkadaşlar. Fakat önerim şu: Bitcoin ve Ethereum dışındaki diğer hacimli altcoin'lerde kullanırsanız sizler için çok daha iyi olacaktır. Bu coinlerde kötü çalıştığı anlamına gelmiyor. Fakat yine de benim önerim daha farklı coinler olmasından yana. Mesela ne örnek verebilirim? Şu anda belirgin olarak önüme çıkacak bir mesela XRP. XRP de gerçekten uygun bir coin bu indikatörü kullanmak için. Scalping'in amacı budur arkadaşlar. Düşük kar alıp bunu otomatik bir şekilde yüksek işleme dökmektir. Bununla yapacağınız tek şey şu: 10-15 tane bot kuracaksınız. Ona göre işlemlerinizi bağlayacaksınız arkadaşlar. 5 dakikalık grafiklerde de yine aynı şekilde çalışıyor. Burada yapmanız gereken şey şu: tamamıyla sinyal kademesinin ayarını kendiniz yapmanız arkadaşlar. Bunları Güzel bir şekilde ayarlarsanız herhangi bir problem yaşamazsınız. Görmüş olduğunuz gibi burada da yine işlemlerimiz devam ediyor ve bu şekilde birden fazla coin'e ortalama 4-5 bot kurduğunuz zaman şöyle bir değerle karşılaşıyorsunuz. Stoplarda yaşadığınız sıkıntılar artık daha fazla coin'i kurduğunuz için kazancınız çok daha fazla artıyor ve bunların hepsini absorbe etmeye başlıyorsunuz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Demin de örneklendirme yaptım. Örnek veriyorum ATR indikatörü veya bazı osilatörlerden. Bu indikatörde görmüş olduğunuz gibi bir long trendi varsa tekrar tekrar işleme girmeye devam ediyor arkadaşlar. Aslında bunu kademeye de bağlayabilirdim. Fakat sadece işlemleri, yani devamlı tekrarlayan işlemleri trend devam ettiği sürece açıyor. Bizim Rolex Up indikatörümüzdeki gibi olmuyor yani. Onda ne vardı peki? Trendin yönünü doğru devam ettirmeye çalışıyordu. Fakat fiyat aşağıda olsa da yine işlem açtırıyordu. Bunda sadece fiyat yukarıda olduğu zaman sizlere işlem açtırıyor. O yüzden kademeli alıma kesinlikle gerek yok. Yüksek bakiye ile kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kaldıraca uygun bir indikatördür. 7/24 bota bağlayıp da çalıştırabilirsiniz diyorum. Ve benim sizlere anlatacaklarım bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler.